Evet, en çok sorduğunuz arkadaşlar fuar giriş ücreti ne kadar diye soruyorsunuz. 20 TL'ymiş. Bakın burada geldiğinizde parayı verip giriş kartınızı alabiliyorsunuz. Hanımefendiler yardımcı oluyorlar şöyle. Biz basın olduğumuz için bu taraftan giriş yapacağız şimdi. Evet, giriş 20 TL'ymiş, sorduk. Şimdi basın kartımızı göstererek biz Medya Ankara'da çıkartmıştık ücretsiz basın kartı çıkartmıştık internet gazeteciliği olarak. Onu göstererek hemen bilgilerimizi aldılar, normal formu doldurdular. Çünkü bir sonraki fuara data oluşturmaları gerekiyor. Bu fuar çünkü niş bir fuar, öyle herkesin gelmesine gerektirecek bir şey değil. O yüzden hemen şimdi güvenli kartı gösterip içeriye dalıyoruz. Evet, fuar alanının içerisine daldık. Geçen yıl fuarda abimiz vardı. Burada da şu an canlı performans sergiliyor. Merhaba. <laughs> Geçen yıl da vardı. 4 yıl önce de karşılaşmış. Şimdi ben size yukarıdan bir göstereyim fuar alanını yürüyen merdivenlerden. Ondan sonra hemen bizim video sponsorumuzun olduğu yere geçeceğiz. Evet, yürüyen merdivenlerden ben size göstermeye çalışayım. İşte böyle. 4 yıl önce de çok kalabalıktı. Gayet yoğun. Gez gez ben buraya bir günümü harcasam yine çekimleri bitiremem. Gayet yoğun olduğunu söyleyebilirim. Hop, şimdi geldik böyle. Şöyle yakından kameranın kadrajını da çevireyim, size göstereyim. Hangi firmalar varmış, bir de zoom yapalım.